Geri çık geri.
Şunlardan topu da şuraya atıyoruz.
Muhtar. <laughs> Evet. Ah o günler geri gelse keşke. Şurada mıydı o cami?
Hocam eski camimiz buradaydı.
Burada havuz neredeydi? He ya.
Söğütler de buradaydı.
Evet.
Söğütler de buradaydı.
Ben on yaşındayken gelirdik orada bayram namazından sonra orada yemekler yenirdi. Beyefendi öyle elini dolaşmak yok. Gözlemeleri yedin çalışacaksın.
Evet. Canım çıkıyor. Çalışılmıyor diye.
Çalışılır. Hey!
Sana kaç?
Sene?
Ha? yirmi beş. Muhtar seçimi ka- kaç, kaç, kaçıncı sene ya?
Bilmiyorum valla.
yirmi sekizde mi?
Evet.
Allah nasip ederse yirmi sekiz yılında ÖRÜCÜLER Köyü'nde muhtar adayım.
Sen.
Ben Şehirlioğlu.
Nasip Allah nasip etsin.
Ha. Ha. Açık ve açık ve net.
Tamam.
Sen gibi bir adam yok. Gel gel çekti gel.
Çek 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 biraz daha çek. Çek biraz daha.
Muhtar traktör senin mi? Tamam. İmece usulü yol döşemesi.
Evet hocam.
Bunlara da köylü hayır yaptı. Gözleme hayır yaptılar değil mi?
Bugün hocam buraya merhum Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek Başkanımızın vermiş olduğu taşları döşüyor.
Ha, rahmetli diyeyim.
Evet, rahmetli Ferdi Başkanımızın vermiş olduğu taşları döşüyor. Ayrıca bir beton yolumuz vardı burada. Ee, onu da hayırseverlerimiz çimentosunu karşıladı. Çakılını da e, Demirci Belediyesi'nden aldık. Erkan Kara Başkanıma da teşekkür ediyorum buradan.
Tamam.
Ee, Demirci Muhtarlığa Koordinatörü Melih Kuru'ya da çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Desteklerinden dolayı. Mahalle halkıma da çok teşekkür ediyorum.
Tamam muhtarım.
Oraya inmedin değil mi sen?
Nereye? Hangi yola? Biraz sonra inam. Biraz sonra inam seninle. Hayır, video çekiyorum ya. Canlı yayın iyi olmuyor.
Abi, çekiyorsun değil mi?
Sana rakip olacakmış bak, haberin olsun.
iki bin sekiz yılında Şehir muhtar adayı.
Tamam.
Ölçüler, hizmet, hizmet sınırsız.
Senin, senin mahallen neresi? Bahçe Mahallesi ya.
Muhammed de malzeme şurada.
Sen çarpmasın.
Benim halaoğlu bak.
Hüseyin abi hem hizmet sınırsız diyor hem el birliğinde dolaşıyor.
Ne? Buyur.
Böyle olmaz ya.
Abi hayır. Şimdi biz yirmiden beri çalışıyoruz bak. Ben, bu benim halaoğlu.
Klarnetçi, zurnacı.
Biz altmış yedi yaşında adamız bak.
Öyle mi?
Anladın mı? Biz elimizden geldiği kadar böyle oraya bak, şeye bak.
<laughs> Tamam.
Görüyor musun? Bak.
Abi sen bunu oy verecek muhtar olursa.
Hemen.
Hemen.
Ha.
Tamam. İlk oylar.
Ben, abi benim halaoğlu bana verecek mecbur.
Tamam. Dur. Bir dakika dur.